Evet arkadaşlar, bugün sizlerle narkoz etkisinde kalan komik insanlara bakacağız. Komik insanlara bakıp tepkileyeceğiz. Bakalım nasıl insanlara dönüşüyorlar. Haydi bakalım başlayalım.
Midem bulanıyor.
Kafa on numara. Loke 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 diye şarkı söylüyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Midem bulanıyor lolo.
Tamam.
Yalnız o kadar narkoz etkisinde kaldım. Pardon, o kadar narkoz aldım ameliyatlarda. Hiç böyle bir kafaya sahip olmak olmadım. Olmak ister miydim? Neden olmaz?
Tamam.
Narkoz etkisinde bildiği bütün.
Adana kebap.
Urfa.
Urfa kebap.
Malatya Kayısı. Çu çu avukat.
Çocuk narkoz etkisinde yemekleri sayıyor. Islıkla doktor çağıran velet.
Bağırıyor. Doktor!
Abi.
Lan ben kalkıp gitmek istiyorum lan bura. Bura nere bura?
Bunlar arkadaşlar içmeden sarhoş olanlar.
Hastane.
Bir daha ıslık çal.
Hastane nere lan?
Bir daha ıslık çal.
Senin. Oh. Osurdum gibi hissediyorum kendimi. Şu elimi de çıkartayım bakalım. Anam ele bak yaşlanmış bak canım. Oh. Nasıl da ıslık çalıyormuşum lan ben.
Niye ıslık çaldın şimdi?
Ne bileyim içimden öyle geldi.
Kendisine gelmiş ya.
Kendime geldi.
Geri bayıldı.
Çektim çektim.
Çocuk yine bayıldı. Narkoz etkisinde kalan okuyamıyorum Ankara güçlü genç. Oh.
Hepsini kayıt altına alıyorum. Orhan. Güzel mi hemşire? Hemşire güzel miydi?
Biz Ankara güçlüyüz, korku bilmeyiz.
Abi böyle kafa yapısı olabilir mi ya?
Dünyada 3 tane sevdiğimiz var. Bir Allah, bir başkent, bir de Rus kızlar.
Rus kızlar.
Rus kızlar.
Niye Rus?
Biraz sessiz olmayı dene bence.
Yollarda geçen deplasman.
Tezahürat yapıyor ya.
Tamam boş ver söyleme. Dayı seni
Otobüs yanında.
Ya çekmesin.
Statta değilsin Buğra.
Sarı.
Annem hastanedesin.
Aha sen kimsin ya?
Ben dayın dayı, tek dayın.
Hangi kanal?
Hangi kanal bu? ATV. ATV'den geliyoruz. Bu. Sarı.
Sen olmasan
Düşünsenize arkadaşlar, narkoz etkisindesiniz. Ne dediğinizi bilmiyorsunuz ve doktora küfür ediyorsunuz. Çok kötü olurdu.
Çile
Ya çekmiş. Değil Buğra sus anne. Buğra statta değilsin, hastanedesin. Hastanedesin, statta değilsin.
Ya.
Tamam çeksin. Ya söylemesin. Allah Allah. Söylesin.
Neyse siz oturun da konuşmayın da o da konuşsun.
Evet. Yusuf çekme hadi gel.
Ne çekmeyeyim?
Kim o?
Babam babam.
O değil televizyonda.
Narkoz etkisiyle doktora aşık olan genç.
O doktora aşık oldum. Çok yakışıklıydı. Benim mavi gözlüydü galiba. Bilmiyorum, kahverengi.
Ay doktor sana aşık mı oldum?
Çekmesene lan.
Narkoz etkisiyle hemşire yazılan genç. Hadi gari. Hadi. Ha başlatmamışım ki.
Akşam işiniz var mı?
Akşam işimiz yok, seninleyiz.
Kime soruyorsun akşam işiniz var mı diye? Kime soruyorsun?
<laughs> Narkoz etkisiyle doktora yürüyor.
Ay ya sen.
Ameliyattan sonra kör olan hanım ablamız.
Gözünü açar mısın?
Lütfen gözümü açsın.
Aha açtın gözünü. Aç.
Göremiyorum. Kör olmuşum.
Kız ne körü?
Körden olmuşum.
Abi bunlar var ya, içmeden sarhoş olanlar gerçekten.
<laughs> Ben şu videoları izleyince ne yapacağım çok merak ediyorum.
Ya.
Açın kombiyi, parasını ben veriyorum ya. Açın şu kombiyi, parasını ben vereyim ya. Hah.
Ya açın bu kombi parasını veriyorum ya. Soğuktu.
Kombi açıktır, açık aynen.
Güzel. Neyse okumayacağım bunu.
Beni götürdüler bir odaya. Kadın elimden bir tane iğne yaptı. Sonra da sonra olmadı. Bir daha yaptı. Ben bu kolumu pipimi tutturdu.
Abi.
Adam dedi bırak lan evim beni bağırdı. Korktum. Sonra bir tane adam ambunun burasına iğne yaptı. Bir şey geldi, uyudum. O güzel pipi, o güzel. O atmasınlar onu, atmasın.
Çocuğum senin yüzünden video artı 18 yiyecek, dur. Ameliyat sonrası kafası güzel olan genç.
Bana, bu abi, işte bu abiydi. Aa abi acıyor.
Neresi acıyor?
Sen beni ameliyat etmedin mi abi?
Yok.
Gel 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 gel.
Sen ameliyat olmadın ya.
Aa abi.
Ameliyat oldun mu sen?
Sen beni ettin.
Kim?
Sen.
Ne zaman?
Dur hatırlayacağım.
Ayağını oynat bakalım. Şunu da çek bakalım kendine doğru. Çek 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 çek.
Aa dur abi dur dur. Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ameliyata girerken de ağrıyordu benim ayağım.
Öyle mi?
Şimdi de dur bakayım. Bir dakika ben hissedeceğim şimdi onu abi. Şu şey yaptın sen abi. Beni ameliyat ettin ama ben dur abi dur bir saniye. Bir saniye abi. Gelsene gel gel. Gel ya gel ya. Ya sen nereye gidiyorsun?
Nereye gideyim?
Otur şuraya bir sohbet edelim. Ben ne zaman çay çorba içeceğim?
Ne zaman içeceğim?
Ne zaman içeceğim? Onu soruyorum sana işte. Ne zaman içeceğim çay çorbayı?
Ne kafalar ne kafalar ya.
Aa abi.
Ne verdiler sana?
Abi ben hatırlamıyorum işte.
Ne verdiler?
Ben aşağı indim.
Kafa on numara güzel ya.
Abi bana belimden bana dedi ki sana dedi yine vuracağım abi
Şöyle bir kafaya sahip olmak isterdim. Narkozla.
Dedi benim ayağıma. Şöyle sağa sola çevirdin abi benim ayağımı, tamam mı?
Ben mi?
Sen.
Ben.
Vallahi sen çevirdin abi ya. Sonrasını ben rüya hatırlıyorum abi. Ben nereye gittim abi? Doğru söyle ben. Delikanlı gibi söyle. Ben nereye gönderdim abi? Abi ben rüya gördüm rüya.
Ne rüyası? Ameliyat ediyorlar değil mi rüyada?
Dur bir saniye söyleyeceğim sana şimdi. Bana sen dedin ki abi. Ya abi sen adamsın ya. Bu biliyor baba doktor mu beni ameliyat etti. Ayağımı sağa sola çevirdi.
Şu an var ya ne dediğinin farkında bile değil.
Gelsene abi gel gel gel. Gel bir gel ya. Allah razı olsun abi senden. Sen beni başka bir yere gönderdin abi. Bilmiyorum. Beni başka bir yere gönderdin.
Saralım artık burayı.
Narkoz etkisiyle boks oynayan genç.
Tamam şampiyon. Vallahi kemer sende bak. Bak kemeri verdik sana. Tamam.
Kafaları çok güzel.
Tamam.
Boks oynuyor.
Kemer sende Savaş.
Eski boksör abi, o yüzden böyle yapıyor.
Farkındayım boksör olduğundan.
Narkoz etkisiyle narkoz etkisiyle alemlere akan genç abimiz.
Bana ne yaşadınız lan? Woo! Oo, baba, a, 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 ananı sikeyim kolum. O, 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 o.
Babam nerede öpeceğim onu. Bu normal bir şey yani. <laughs> Falan.
Ne yapıyor?
Hiçbir yerimi hissetmiyorum. Dişimi çekeceğim şimdi ha. Vurup geberteceğim hepinizi ya.
Beni de.
Babamı getirin bana. Babamı getirin. Babam nerede? Bir kere öpeceğim onu.
Abi insanlar var ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olup da videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.